Herkes Akdeniz'i Yiyen Çocuğa hoş geldi. Bugün birlikte Siros Adası'na gidiyoruz. Çok ünlü maydanoz salatasını yapacağız. O Atina'nın merkez pazarının bir yerinde soru soru bulun bir kasap kısmı var ve o kasapların orada bir tane çok salaş bir taverna var ama taverna da demek istemiyorum. Genelde et ağırlıklı çorbaların olduğu inanılmaz lezzetli bir mekan var. Şu an Atina'da yaşayanlar dediğim yeri anlamıştır, ismi gelmedi aklıma. İşte böyle paça çorbaları, limonlu, marullu, kuzu çorbaları falan olan tam kasabın orada inanılmaz salaş, tam benim kafama uygun bir yer. Orada ben bugün gittim. İşte bu çorbamı söyledim. Zaten porsiyonlar bayağı büyük. Yanına da hani fresh bir şeyler şey etmek için, fresh bir şeyler yemek için, hep de aynı salatayı yememek için menüden bulduğum maydanoz salatasını söyledim. Maydanoz salata diye menüde geçen şey geldi. Hani tadı çok lezzetliydi ama ben onu salata beklerken içimi ferahlatacak bir meze geldi arkadaşlar. Instagram'da da dediniz bize bunu yap dediniz. Karşınızda maydanoz salata, maydanoz mezesi. Salata olduğuna aldanmayın. Yunanistan'da bazen salata yazan şeyler daha böyle ezilmiş meze kıvamında ama inanılmaz lezzetli, bol zeytinyağlı mezeler olarak geliyor karşınıza. Şimdi biz bu blok için ne yapmıştık daha önce maydanozu kullanarak? Bu tarife çok benziyor. Salsa verde. Dil haşlamıştım Piemonte'den salsa verde. Bloğumun felsefesine de çok uygun bir durum. Aynı malzemeleri, benzer malzemeleri kullanarak her halk farklı yorumlamış elindeki lezzetleri Akdeniz'in ona verdiklerini. Aynı tarifi birebir uygulayın. Siros Adası'nın yaşlı teyzelerinden buldum bu tarifi. İnanılmaz lezzetli, çok güzel kıvamlı oluyor. Gördüğünüz gibi ilk iş maydanozları almak. Saplarından olabildiğince ayırın ki suyunu bırakmasın. Biraz bir taze soğan koyuyoruz. Diğer soğandan, kuru soğandan da kullanabilirsiniz ama ben suyunu bırakmaması için koymadım. Ve de sarımsak. Bir olur, iki olur. Ben önce bir koymuştum, sonra tada tada ben yapmayı seviyorum. İki tane koydum en son. Tariflere çok bağlı kalamıyorum. Ondan sonra kapari. Kapari gerçekten değiştiren nokta bu tarifi, mutlaka bulup kapariyi koyun. Tadı çok güzel çıkıyor. Böyle bir kaşık kadar. Patates. Bu tarifin sihri patates. Patates nişastasını bıraktığı için robottan çekerken çok macunumsu, çok mezemsi, çok ayrı bir kıvam veriyor. Bu tarifi maydanoz salatayı İtalya'nın salsa verdesinden de ayıran bu patates hamlesi. Ondan sonra ekmek kırıntısı. Bu da daha bir doluluk, bir doygunluk verecek. Ben bunu da bir anda koymadım. Hani mezenin istediğim kıvama gelip gelmemesine bakarak devam ettim. Ekmek kırıntısı da bulunsun ama bir köşede. İçine yedireceğiz.
Limon. Yarım limon ne kadar su verdi inanamazsınız. Yani İskenderun'un limonları şu an çok güzel. Kış mevsimindeyiz. Yarım limon ama biraz daha azaltabilirsiniz. Üzüm sirkesi yine bir kaşık. Limonu biraz azaltıp dengeleyin. Ve zeytinyağı. Zeytinyağını ben şimdi önden gördüğünüz kadar koydum ama sonra yine tadı fazlalaştırdım. Kaldırıyor arkadaşlar. Bu mezeler, robota giren şeyler zeytinyağını kaldırıyor. Tuz. Yine abartmıyoruz kaperi yüzünden. Karabiber. Başka hiçbir baharata gerek yok. Ve robottan geçiriyoruz. Evet, görüyorsunuz muhteşem rengi de buldum. Kıvamı çok güzel. Patatesin nişastası bunu çok macunumsu, çok mezemsi bir kıvama getirmiş. Herkes içine peynir var sanıyor ama yok. Gördüğünüz gibi tam masaya koyup bir meze sofrasına koyup yemelik bir tarif oldu. Ben bunu neye bandırıp yiyeceğim? Külçe. Antakya'nın bu şumralı, baharatlı, çörek otlu poğaçası gibi düşünün. Geçen canım çekti, bunu yaptım. Zaten fikir de buradan çıktı. Buna bandırıp bandırıp yemek istiyordum. Bu külçeyi Antakyalılar daha çok muhammara ile yiyor. Ben maydanoz salata ile birlikte yiyeceğim. Akdeniz'in iki köşesindeki yeri yemek bazına birleştirmiş oldum. Blogumun felsefesine de uygun olarak külçeyi de yapın, maydanoz salatayı da yapın. Keyfinize bakın. İyi mezeler diliyorum herkese.